Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size hastalıklardan bahsedeceğim biraz. Hoş bir konu değil ama sizden farklı farklı zamanlarda bu konuyla ilgili çokça soru geldiği için Deniz'i hastalıklardan korumak için neler yaptığımı bir videoda paylaşmak istedim. Hemen şunu söyleyeyim, Deniz şu ana kadar 17 aylık. Şu ana kadar tamam gitmek istiyor, birazdan yine gelir. Deniz şu ana kadar 3 kere hasta oldu ve bu hastalıkların çok rahat söyleyebilirim ki sebebi hiçbirinin üşütmek değil. Çünkü etrafımda çokça gördüğüm işte bu çocuk üşütecek, aman çocuğu üşüteceksiniz, aman dikkat edin üşütmesin gibi çok fazla soru, çok fazla yorum alıyorum. Etrafımızdaki komşulardan, büyüklerimizden ya da yolda gördüğüm herhangi birilerinden. Deniz şu ana kadar 3 kere hasta oldu. Fakat bu hastalıkların hiçbiri üşüttüğü için olmadı. Bir kısmı viraldi, bir kısmı bakteriyel, bulaşıcı hastalıklardı ve bir yerlerden, birilerinden bulaştı. Deniz'i hastalıklardan korumak için ben ne yapıyorum? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bir tıp uzmanı değilim ya da doktor değilim. Tıbbi bir eğitimim yok. O nedenle tıpla ilgili ya da hastalıklarla ilgili size bir tavsiye vermek istemiyorum. Lütfen bunları asla bir tavsiye niteliğinde algılamayın. Sadece ben nelere dikkat ediyorum bunu sizinle paylaşmak istedim. Ama lütfen lütfen herhangi bir uygulamadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Hemen Deniz'i hastalıklardan korumak için nelere dikkat ettiğimi sizinle paylaşayım. Birincisi, Deniz'i hasta olan birilerinin yanında tutmamaya çalışıyorum. Eğer hasta birileri mutlaka yanımızda olmak zorundaysa onlardan maske kullanmalarını rica ediyorum. Eğer hasta çocuklar varsa, diyelim ailece görüşeceğiz ve çocukları hasta, bu görüşmeyi iptal ediyoruz ya da erteliyoruz. Deniz'i hasta birileriyle olabildiğince az görüştürmeye çalışıyorum. Bununla birlikte Deniz'i sık sık dışarı çıkarıyorum. Aslında hastalıklardan korunmak için genelde aman dışarı çıkarmayalım çocuğu üşütür gibi bir yaklaşım var. Bizim doktorumuz tam tersini tavsiye etti. Ben de bunun doğru olduğuna inanıyorum ve Deniz'i olabildiğince çok dışarı çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü dışarıda açık hava solunum yollarına çok iyi geliyor ve hasta olacaksa bile olmuyor ya da hasta olduysa daha hızlı iyileşiyor. Bununla birlikte Deniz'i bol bol serin havada tutmaya çalışıyorum. Yani gece yattığı odanın çok sıcak olmamasına, 19-20 derecelerin üzerine çok geçmemesine dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü eğer bir yerlerden bakteri ya da hastalığa sebep olacak bir şeyler bulaştıysa bile eğer sıcak ortamda bulunursa solunum yolları sıcakta çok daha fazla o bakterinin üremesine ve hastalığa sebep olmasına neden oluyor. Fakat daha serin ortamda bebeği tutarsak o hastalığı daha rahat önleyebiliyoruz.
Dediğim gibi Deniz'i bol bol dışarı çıkarmaya çalışıyorum. Fakat şöyle mekanlara asla götürmüyorum. Alışveriş merkezleri ya da kapalı, klimaların yoğun çalıştığı ya da havalandırmaların, ısıtmaların yoğun çalıştığı kapalı ortamlar, alışveriş merkezleri, mağazalar ya da havaalanında bulunmamız gerekiyorsa olabildiğince az bulunmaya çalışıyoruz. Çünkü bu gibi mekanlarda çok fazla insan bulunuyor ve illaki bu insanlardan bazıları hastadır ve havalandırma sistemiyle bize ya da bebeğimize geçme ihtimalini arttırmış oluyoruz. Bebeklerin hastalıklara maruz kalma oranını arttırmış oluyoruz. Böyle bir risk oluşturuyoruz. Bu nedenle Deniz'i çok çok dışarı çıkarıyorum fakat asla alışveriş merkezi gibi kapalı mekanlara götürmemeye çalışıyorum. Olabildiğince parklarda, bahçelerde dolaşıyoruz. Tabii ki İstanbul ya da Türkiye şartlarında park, bahçe bulmak ne derece mümkün, o da ayrı bir konu ama oraya şimdilik çok fazla girmeyelim. Benim Deniz'i hastalıklardan korumak için dikkat ettiğim noktalar bunlardı. Hızlıca yine bir kere daha özetlemek gerekirse, birincisi hasta birilerinin yanında tutmamaya çalışıyorum. Deniz'i her gün dışarı çıkarmaya çalışıyorum. Ama dışarı çıkardığım yerler alışveriş merkezleri gibi kapalı yerler değil, açık hava, parklar, bahçeler. Deniz'i olabildiğince serin havada tutmaya çalışıyorum. 19-20 derecelerin üzerine geçirmemeye çalışıyorum. Tabii yaz aylarında bu biraz daha zor oluyor fakat kışın bunu daha rahat sağlayabiliyoruz. Gel bay bay diyeceğiz. Gel şimdi, gel gel. Kaçma kaçma, yakaladım yakaladım. Gel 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 gel. Hoppacık. Gel bakalım. Hastalıklarla ilgili, daha doğrusu Deniz'i hastalıklardan korumak için dikkat ettiğim noktalarla ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdaki zil işaretinin üzerine basın. Deniz veda etme konusunda çok sabırsızlanıyor. O zaman hemen bay bay diyelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. El sallar mısın?